Yapmıştı. Bu ne?
そう、ヒマラヤさんガーリック。
Ne bu Johnny? Rare Miyazaki Wagyu A5 Teppanyaki in Japan. Wagyu eti yapıyor. Ama çok nadir bulunan bir et miymiş bu?
野菜です。
Bu ne be? Bira mı bu? He? Fanta mı yoksa? Soğan. Cana bak nasıl gülüyor amcık birayı görünce. Canı. Can bu şov bu arada arkadaşlar. Eliyle koysa daha kolay koyar. Eriyelim canı. Kuş konmaz mı la bu? Fasulye mi? Abi çok iyi ya. O soğan üzülmedi mi dışarıdaki soğan? Ayıp etmediniz mi ona? Ha? Turp mu artık neyse o çok çok üzücü bir durum değil mi arkadaşlar? Aha bu özel et mi?
宮崎。
Wagyu eti bu. Oğlum bu Kobe miydi? Neydi lan o etin adı? Kobe eti. Ne farkı var Wagyu ile Kobe'nin? Aynı. Hepimiz aynıyız. Ya gerizekalı. Irkçılık yapmayın. Aynı et değil mi? Tamam. Şundan kaç kişi yedi lan burada? Harbi bak troll yapmayın. Çok ciddi soruyorum. Gerçekten. Bir test edelim. Gerçekten kaç kişi yemiş yani hani. Şu an kaç kişiyiz? Amına koyayım bakmaz olaydım ya. 8000 kişiyiz. <laughs> Nerede bu video? Harbi delikanlı gibi yazın lan. Yemedim, yemedim. Yer mi Anadolu çocuğu? <laughs> Ben yemedim harbi. Ben yedim harbi. Domuz değil mi bu? Hayır, domuz değil. Nasıldı yiyen arkadaşlar? Nasıl tadı? Ben hiç yemedim ömrümde. Ama yemeden de ölmek istemiyorum. Bir tadına bakmak isterim. Yani şöyle bir küçük bir tadına baksam bana yeter. Ufak ya, ufak, öyle pahalı şeye gerek yok hepsini yememe. Şuradan ufak atsam yeter bana. Bu bir de A5 etiymiş ha bak. A5 çok önemli. Çok iyiydi. Eyvallah, teşekkür ederim güzel betimlemen için. Bu A5'miş. Ne kadar çok yağ var la, bildiğin et yok ki bunun, her yeri yağ la. Ustam yalnız onu geri paketle bak, o sıkıntı olur, kokusu geçer buzdolabına. Özelliği o, biliyorum. Çiğ bile ısırası geliyor adamın, sanki üstündeki marshmallow. Ustam orası çok pahalıdır ha. He, dışındaki o şeyi alacak şimdi. Muhtemelen üzerine fazladan şey koymuşlardır bir şeyler ya. O sadece yağ değildir bence o. Bu arada şurayı da ısırsam olur bana bak. Şurada da minik bir et tarafı var ya. Şöyle bir şuradan şöyle bir parça yapalım ben kendime. Oraya atmaz. Oraya atmaz herhalde ya. Ustam. Hah, atmadı. Ne o, köpeklere mi atacak? <laughs> Dışındaki o yağı alacak ki. Zaten çok yağlı bir et. Bu arada bence bu sadece yağ değildir arkadaşlar. Bu fermente mi ediyorlar, bir şey yapıyorlar ya. Eti kaplıyorlar. Onun parçası bence. Sadece yağ yok bunun içinde. Böyle baharat maharat bir sürü şey vardır ya. Herhalde öyle düşünüyorum. Sadece yağ mı? Direkt kendi yağ mı?
Hayvanı buna göre besliyorlar. Tabi bu hayvan sürekli Mozart falan dinliyordur. Abi mora yenir bak. Ora yenir ustam. Usta. Usta biraz yeteneksiz mi ya? Bu adam bilmiyor ha bu işi. Vallahi bilmiyor bu işi bak. Amatör bu adam. Gramını tartıyor şu an herhalde. Abi sen bir yemek ne? Abi sen bir alsana şu Kobe etini, yayında bir göster. Arkadaşlar şimdi bunu işime dahil ediyorsak alabilirim. İşe dahil ediyorsak size Kobe eti yapabilirim. İş babında göreceksek bunu. He? İş için. Bak iş için bunu yapabilirim. Tabii bunu yemek yayınında bir deneyebiliriz istiyorsanız yani hani. İş babında. Meslek icabı. Yok ya ben bunu alsam da pişirmesini yapamam, anladın mı? Ziyan olur baba. Bunu ne olacak biliyor musun? Bir yerde denk geleceksin, gerçekten pişirecek. Harbi sağlam pişirebilecek. Bunu nasıl ne kadar pişerse güzel olur şey yapar. Öyle biriyle bulacaksın, öyle yiyeceğim bunu. Diğer türlü yok. Ben bunu pirzola gibi pişiririm var ya, kayış gibi olur. <laughs> Yağları buharlaşır, sadece kıyma gibi kalır.
Gram.
Vallahi bilmiyor bu adam bu yemeği ya. Vallahi yapmayı bilmiyor ya. Bir izlesenize bir ya hareketleri.
Çeviremiyor oğlum, bizim burada köfteci Hasan Usta. Şık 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 şık. Bunları var ya bir salisede çevirir ha. Hiç şey yapmaz hani adam. Titremez yani. Hanım. Tak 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 tak. Sen çok biliyorsun yarram. Tamam Laz'ını hallederiz. Ne oluyor la? O ne? Aloe vera mı ne lan bu? Wasabi. Oğlum sizde bizim chat ne lan böyle? Nereden biliyorsunuz oğlum? Ben wasabi'nin böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ya. Wasabi şey gibi değil mi ya? Püre gibi oluyor. Demek ki böyle böyle yapıp mı püre haline dönüyor? Demek ki böyle yapa yapa onu wasabi'ye mi çeviriyor? Bak bu ilginç bir bilgi oldu bana. Bir daha bir yerde görürsem wasabi bu ya. Wasabi bu ya. Yemesi 5 dakika, yapması 5 saat. Ustam tamam yeter wasabi, bitir artık wasabi. Ustam.
Soya sosu aynen. Ben de soya sosudur diye tahmin ediyorum. O muhtemelen soya sosudur ya. Harbi Eşref Usta gibi. <laughs> Eşref dedem ya. Ustam niye şeye de benziyor la? Suat Durmuş muydu? Vardı ya bir yemekçi abi Türkiye'de. Suat Durmuş muydu ya? Niye bu kadar yavaş yapıyor peki? Lan ustamın ellerine ne oldu lan?
Onion, canola flower. Carrot.
Lotus.
Eggplant. Radish. 芽キャベツ。
キャベツ、キャベツ、 cabbage.
Green bean.
Fasulye, soğan onları anlattı işte. Wasabi. Wasabi.
I like rare.
Abi bu ses işte beni çok şey yapıyor ya. Bo. Hadi bakalım nasıl olacak. Abi biz ne ara buraya geldik? Ne bileyim. No, o ne la? Şekil mi veriyor ete?
Izgara şekli veriyor aynen. Baharatlarını dökecek herhalde şimdi üstüne. Ha. Links TR 20 kişi abone etmiş. Eyvallah canım. Düşünsene yakıyorsun bu eti. Ben işte ondan şey yaptım ya. Ben pişirsem bunu yakarım. Bir yanlış pişiririm yani. Yanları da pişirdi. Ne kadar yavaş bir restoran ya. Şimdi onu o sıcaklığın şeyiyle buharında bekletecek kendi şeyinde. Gibi organik o şey onu gösteriyor yani. Gitmeden önce harbi 3 saat önceden haber, o ne lan? Balık yemi koydu amına koyayım. Oy yumuşacık lan. Ay. Çiğ bu. Üzerine herhalde bir şimdi tereyağı dökecek. Ortadaki o hafif çiğliği pembeliği alacak. Bu çiğ değil bu arada. Hani orta pişmiş, orta az pişmiş mi oluyor? Medium rare. Bu az pişmiş değil ya.
Bu orta az pişmiş. Üstüne şöyle bir tereyağı mereyağı yok mu ustam? Demek ki böyle güzel oluyor baba. Adamlar iyi yapıyor. Ben yerim bunu.
お待たせしました。
Siz yemez misiniz oğlum?
ありがとうございます。
Oo, bu yenir la. Yenir yenir yenir. O bence wasabi değil ha. 21 milyon mu izlenmiş? Bak diyor ki fun facts, yes. That's actually the way you cut wagyu. Gerçekten wagyu eti böyle kesiliyormuş. Adam çok düzgün kesmiş. No, none of the excess fat and meat was thrown away. It will actually be used in other dishes. Nothing goes to waste in any professional time. Diyor ki profesyonel restoranlarda, profesyonel mutfaklarda hani ananı hiçbir şey çöpe gitmez diyor. Onu başka şeylerde kullanırsın diyor. Orada bir sıkıntı var diyor. Orada ben onaylamıyorum onu diyor. No, he wasn't short change with the cut. He got exactly what he paid in terms of grams when it comes to the steak. Excess fat is always trimmed away. Tamam. It's just in case the chef choose to show the guest the procedure. Şef olduğu gibi prosedürü gösteriyor. Hani burada gramı da değişmiyor etin. Hiçbir şey değişmiyor diyor kardeşim. Bu etin zaten fiyatını ödediğim gramı şeyi o yağların süzüldükten sonraki şeyidir diyor. Hani fiyatta miyatta bir değişme yok. Zaten o etin fiyatı onun üzerinden değerlendiriliyor diyor. The chef has taken an extremely delicate touch in preparing this meal and the steak was cooked. Çok iyi pişmişti diyor. The only thing I wish he would have done was actually used some of that fat to cook steak with. And for all, I am a qualified chef for... Ben de şefim diyor. O yüzden biliyorum böyle şeyleri. Bana boşatmayın diyor. Ya adamın yapması istediğim şey de diyor o yağlardan vardı ya, o attığı yağlar.